Çocuklarda geceleri idrar kaçırma ya da gece altını ıslatma, tıbbi isimle enurezis nocturna dediğimiz durum, 5 yaşını aşmış çocukların geceleri idrarını tutamamaya devam etmesi olayıdır. Yaklaşık 5 yaşındaki çocukların %20'si ayda en az bir kez idrar kaçırabilmektedir. Ancak ileri yaşlara doğru, özellikle puberte dediğimiz ergenliğe gelindiği zaman yaklaşık bunların %75-80'i tedavi edilmiş olur. Yani kendiliğinden hiçbir tedavi verilmese bile bunların büyük çoğunluğu iyileşmiş olur. Sadece %2'lik bir kısmı bu puberte dediğimiz ergenlikten sonraki kısımda halen idrar kaçırmaya devam edebilir. Çocuklarda idrar kaçırma, yani geceleri idrar kaçırma erkeklerde yaklaşık %5, kızlarda da ise yaklaşık %1 oranında görülebilmektedir. Tüm yaş grupları dikkate alındığında erkeklerde kızlardan 2 kat daha sık görülebilmektedir. Nokturnal enürezis, yani geceleri altını ıslatmanın temelde iki tipi vardır. Bunlardan birincisi, hasta idrarını hiç tutamamıştır. Ta doğuştan beri, yani 5 yaşına gelene kadar zaten idrar kaçırıyor ama 5 yaşından sonra kaçırmaya devam ediyordur. Bu durumda biz buna primer enürezis nocturna, yani primer altını ıslatma diyoruz. Diğeri ise önce bir kuru dönemi vardır. 6 aylık bir dönem örnek verecek olursak kuru bir dönem geçmiştir. Ve daha sonra altını ıslatmaya başladı ise buna da sekonder, yani ikincil nokturnal enürezis adını veriyoruz. Geceleri altını ıslatan çocukların %70'inde aile hikayesi vardır. Yani anne veya babasından birisi çocukken idrar kaçırma problemi var ise bunların yaklaşık %50'sinde çocuklarda da idrar kaçırmalar oluşabilmektedir. Bu nedenle öncelikle bir aile hikayesi sorgulanmalı. Bunun yanında ayrıntılı bir fizik muayene ile çocuğun bütün muayeneleri tamamlanmalı. Özellikle genital muayenesi yapılmalı ve ihtiyaç var ise ultrasonografi, idrar tahlili gibi bir takım ek tetkikler yapılarak tüm muayene ve laboratuvar işlemleri tamamlanmalıdır. Geceleri altını ıslatan çocukların uykuları ağır mıdır? Acaba bu çocuklar uykuları ağır olduğu için mi uyanamıyorlar ve idrarlarını kaçırıyorlar? Yapılan araştırmalarda bunun böyle olmadığı sonucu ortaya konulmuş. Yani gece altını ıslatan çocukların uykuları ağır olduğu için idrar kaçırmıyor. Bunlar diğer çocuklardan uyku açısından, uyku ağırlığı açısından bir farklılığı mevcut değil. Ancak bu çocukların bir takım sinir sistemi ve uyku bozuklukları olduğu da ayrıca bazı çalışmalarda ortaya konulmuş.